Merhaba arkadaşlar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta pazartesi günü olduğu gibi yeniden canlı yayınımızla birlikteyiz arkadaşlar. Hafta sonu cumartesi günü ucuz hisselerle ilgili video yaptım. Bu videoyu izlememiş olan arkadaşlar için şuraya kart bırakıyorum. Orta vade için çok güzel bir strateji arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlar varsa ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına linkini de bırakıyor olacağım. Ayrıca pazar günü kısa vadeli trade için çok güzel bir strateji yayınladım. Onun da linkini açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım arkadaşlar. Borsa hem yükselirken hem düşerken kullanabileceğiniz bir strateji arkadaşlar bu kısa vadeli olan strateji. İzlemeyen arkadaşlarım mutlaka izlemesini öneriyorum arkadaşlar. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi öncelikli olarak endeksimizin analiziyle başlayacağız. Ondan sonra sizlerden istek olarak gelen hisselerin analize geçeceğiz arkadaşlar. Öncesinde istek hisselere geçmeden önce Yiğit Akü, Sasa, Eforçay ve DAKHL hisselerini de analiz edeceğiz. Sonrasında sizlerin yorumlara yazdığı hisselerin analizleriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi endeksimizin analiziyle başlayabiliriz. Günlük Kaufman hareketli ortalamasına kadar olduğunu söylemiştik. 9921 seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalaması. Bu seviye yukarı yönlü kırılmadan hatta şu 10.035 ya da 10.027 ya da 10.000 seviyesi diyebiliriz. Bu bölge yukarı yönlü kırılmadan yeni girişler için uygun bulmuyorum arkadaşlar. Bakın daha önce de 2 Eylül 2024 tarihinde Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde bir kapanış yaptıktan sonra daha sonrasında tekrardan düşüşlerin devam ettiğini görüyorsunuz. Kırılım gerçekleşti diyebilmemiz için 2 gün üst üste yükseliş görmemiz lazım. Ancak o zaman yeni girişler için. Şimdi Yiğit Akü'ye geçiyorum. Evet, Yiğit Akü'de bugün ciddi bir düşüş geldi. Şimdi grafiğimiz bir açılırsa önce. Evet, Yiğit Akü'de ciddi bir düşüş geldi arkadaşlar. Şöyle Fibonacci seviyeleri ben öncesinde çizdim. Şöyle baktığımızda 45.26 arkadaşlar. Fibonacci desteğimiz bu seviyenin altında kapanış yapmış oldu. Yarın böyle bir İlk 2 saatlik periyodu takip etmek lazım. Düşüşün devamı geliyorsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Hissemiz satı dönmüş durumda. Eğer ki yarın da düşüşün devam etmesi durumunda Ichimoku bulutunu da aşağı yönlü kırmış olacak ve ilk etapta 40.76 seviyelerine doğru düşüşlerin gelmesini beklerim. 40.76 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa 34.48 seviyesine doğru düşüşler devam edebilir. Buradan bir tepki alıp yönünü yukarı çevirebilirse eğer, şöyle baktığımızda 49.60 seviyesinde Fibonacci direncimiz var. Hemen üzerinde 50.40 seviyesinde günlük kalkan hareketli ortalamamız var. Bu seviye yukarı yönlü kırılmadan düşüş bitti diyemeyiz arkadaşlar. Bu kırılım gerçekleşirse önümüzdeki dönemde tekrardan 55.05 seviyelerine doğru yükselişler görülebilir. Evet, Sasa hissesine geçiyorum. Evet, Sasa hissesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Sasa hissesi 4.22 bölgesinde destek buldu ve buradan yönünü yukarı çevirdik. Günlük kalkan hareketli ortalamamız 4.62 seviyesinde. Bu seviyeye geçilmeden bu yükseliş tepki yükselişi olarak kalır arkadaşlar. Eğer ki 4.62 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde 5.19 seviyesine doğru ilk etapta yükselişler görebiliriz. 5.19 seviyesi de yukarı yönlü kırılırsa 5.78 seviyesine doğru yükselişler görülebilir. 4.22 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa, yani 2 gün üst üste düşüşle kapanış yaparsa 3.81 seviyelerine doğru düşüşler görülebilir Sasa hissesinde. Evet, Eforça hissesine geçiyoruz. Evet, internetimiz biraz yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Evet, Eforça hissesi Eforça. Şöyle baktığımızda 32.58 seviyesi, 32.58 direnç, 32.58 direncinde kapanışını yapmış oldu. Eğer ki yarın bu seviyenin üzerinde bir kapanış yaparsa, ertesi günde yükselişle devam ederse önümüzdeki dönemde Eforça hissesinde 36.84 seviyesi ilk hedefimiz olur arkadaşlar. Geçildikten sonra bir sonraki hedef seviyemiz 43.80 seviyesi olur. Negatif bir senaryoda burada seviyesi olur. Negatif bir senaryoda buradan dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirir ortalamamız var arkadaşlar. Burayı da aşağı yönlü kırması durumunda şöyle baktığımızda 25.50 seviyesinde Fibonacci desteğimiz Dagi Yatırım. Evet, Dagi Yatırım yukarı yönlü kırıldığını görüyorsunuz. Daha sonrasında Nadaraya Watson indikatörünün üst bölgesinden aynı zamanda da Ichimoku bulutundan bir dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çevirmiş. Şu bölgede 16.08 bölgesinin üzerine tekrar atıp bugün Fibonacci seviyemiz olan 17.67 seviyelerine doğru yükselişler gelmiş arkadaşlar. Eğer ki bu seviyeyi yukarı yönlü kırarsa 18.94 seviyesine doğru yükselişlerin devamını beklerim. Fakat buralarda dirençle karşılaşıp yönünü de aşağıya çevirebilir. Evet, böyle bir durumda tekrardan 16.13 bölgesine doğru bir gevşeme meydana gelebilir. 16.13 bölgesi aşağı yönde kırılırsa 15.32 bölgesinde Kaufman hareketli ortalamamız var. Doğru bir düşüşler görülebilir arkadaşlar. 15.32 Kaufman hareketli ortalaması eğer ki aşağı. Şimdi sizlerden istek olarak gelen hisselerin